Hatırlanır. Senin hatırlamana gerek yok. O kendini hatırlatır. Yani o durum bir olmasına gerek yok. Mesela Şenol Güneş Bursaspor'u ligi altıncı bitirmiştir. altıncı bitirdi o sene. Ve iyi bir şeydi yani. O takım gayet neşeli oynayan, tribününü dolduran, her maçta bir belirsizlik yaratan, kazansa da kaybetse de hep kaybetme sınırında, kazanma sınırında olan ama kaybeden de bir takımdı. Kaç altı yedi tane oyuncu sattılar değil mi? Bir sürü oyuncu gönderdiler. Yani biraz hikayeyi sanki buralardan düşünmek, buralardan kurmak, kendimize bakmak, aslında anlattığımız her şeyde kendimizi tanımladığımızı unutmamak. Yani sanki Trabzon'u, Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı anlatıyormuş gibi yapıyoruz ama değil. Aslında oradaki tek bir çakıl tanesi olan kendimizi anlattığımızı aklımızın bir kenarında tutmayı öneririm. Buyurunuz Erdal Bey. Sizden manzum bir konuşma bekliyorum şu anda. Bu konuşmanın üzerine bakalım ne anlatacaksınız artık yani.
Abdullah Hoca, Abdullah Hoca gelseydi şey yapardık ya. Biz o Bursaspor gibi bir takım istiyorduk falan mı diyecektik yani. Böyle. Çok belirli bir takım mı Abdullah Hoca'nın takımı? Hiç sürpriz yapmıyor mu? Öyle, öyle değil mi sanki buradan bakınca? Cem abiyle benim bir başka gerilme konum şuydu. Ee, sürekli
Kaşınıyor şimdi yani, değil mi?
benim kuşağım şöyle büyüdük biz. Ee, bir hakemler var ve bunlar Trabzonspor'u sevmiyor, özellikle sevmiyor. Ve biz bunlar yüzünden şampiyon olamıyoruz. Ki kısmen haklılık payı olduğuna hala inanıyorum. Ama Cem abi bana şunu öğretti. Bunu hayatından çıkar. Hiç unutmuyorum. Burada bir Başakşehir maçı oynadı. Ünal Hoca zamanı Trabzonspor. Hüseyin Hoca da vardı. Gerçekten kötü bir hakemdi yani. Gerçekten çok kötü bir hakemdi. Döndüm, hafta içi program var, Futbol Aklı. Böyle bileniyorum ama yani o programda artık böyle şey yani Cem abinin bütün o şeyleri yıkacağım yani. Ee, yani, yani resmen bir kazanan var, bir kaybeden var ve sen diyorsun ki kazanan, kaybeden çok önemli değil. Şeye bak yani. Sonra dedi ki iyi bir takım değil mi Trabzonspor? Çok iyi bir takım. Sene başından beri üretti mi Trabzonspor? Üretti. Gelişti mi Trabzonspor? Gelişti. Hakemler bunu engelleyebildi mi? Yani iyi bir Trabzonspor seyretmenizi? Yok. Peki otuz senedir siz hakemleri değiştirebildiniz mi? Yok. O zaman niye eziyet ediyorsun oğlum kendine? Çıkarın bunu gündeminizden. Çıkarın madem bir şey yapamıyorsun. Takımı sevmeni engelliyor. Bak ne diyorsun? İşte hiç ummadığımız sene birden çok güzel bir takım ortaya çıktı.